Herkese merhabalar arkadaşlar. Hepinize karşınızdayım. Kısa bir aranın ardından tekrardan Efsane Ligi'ne geri dönüyorum. Şimdi Köy binası 17 ile ilk Efsane Lig savaşımı kayıtlar altına almak için videoya giriş yaptım. Ejderha binicisi klon ordusu kullanacağım. Direkt koruyucuyla saldırıyorum. Normalde bu orduda Minyon Prens daha etkili oluyor ama şu an Minyon Prens yükseltmede olduğu için koruyucuyla nasıl saldırırız onu da görmüş olacağız. Ordumuz hazır. Işınlama büyüsü var bir tane. İlk girdiğimiz için günün öğle saatlerinde giriş yaptım. 6 hak verdi arkadaşlar. Bir saat sonra da inşaatçım çıkacak. İnşaatçı çıkmadan da ganimeti toplayabildiğim kadar toplamaya çalışacağım. Az bir sayıda duvarım kaldı. Ona da bakarız. 2 saniye hep like atarak hem kalan videoya destek olabilir. Güncel Clash of Clans videoları içinse kanala abone olup bildirim açmanız yeterli olacaktır. Hazırsanız Köy binası 17 ilk efsanelik saldırımıza geçiş yapalım. Hadi bismillah. Bu arada altın bilet, arka plan, dekor, dükkanla herhangi bir satın alım işlemi yapacaksanız da yapmadan önce içerik üyesi destekle Emre kodunu yazarsanız çok sevinirim. Destekleyen herkese canı gönülden teşekkür ederek saldırıya geçiyorum. Gitti köy binası 15 açtı ya. Rakibinizi hafife almayın. Buradan püskürtücüler, kraliçe var. Şöyle gönder. Sen geri gel. Şuraya hemen bir buz bilsen cehennem kulesi hemen havası olmasa. Buradan kral kraliçe gitsin. Allah. Şurası bayağı uğraştırdı. Direkt bodoslamasına saldırdı ne hiç. Taktik maktik yok. Bam bam bam. Kral özelliği kullandım. Seriden 3 yıldız alıp çıkıyorum. İkinci saldırıya gidelim direkt. Şöyle bir köy binası açsın bize ya. Ordunun dibini görelim.
Köy binası 17'ye üçlükte giriş yaptık. İyidir iyi. İkinci saldırı içinde rakip bul dedim arkadaşlar. Bu sefer köy binası 17 açtı. Şöyle bir boşluk var. Püskürtücüler hafif çaprazlı duruyor. Belediye binasının dibinde iki tane görünmezlik büyüsü var. Şöyle yapacağım. Hafif çaprazlı kıyıldı. Tamam, sıkıntı yok. Püskürtücülerle çok işim yok zaten. İşim görünmezlik kuleleriyleydi. Biraz uzatmasın. Böyle buraya bir şey çekmeyeceğim daha. Görünmezlikler aktif olmadan ilerleteceğim hepsini. Koruyucu özellik. Güzel kullanılan da orada. Bir buz. Soldan şampiyon. Kraliçe sen buraya gel. Çok güçlü ya. Az önceki köyde daha çok zorlandılar ya. Harbi diyorum bak. Köy binası 17 o kadar zorlanmadılar. Tepikledim topu da. Direkt ne var ne yok. Hepsini temizledi. Aldık çıktık. İkinci saldırıda da 3 yıldız aldık. Hemen orada çıksın 3. saldırıya, 4. saldırıya geçiş yapacağım. 3. saldırı içinde rakip bul dedik. Jippo. Bakalım boşluk kalmadan ateş atarların biri bu tarafa, diğeri öbür tarafa bakıyor. Püskürtücüler nerede? Bir yende. O. Şu büyücü kulesinden vurabiliriz. Oradan dev oku atabilmek için deve ejderler altın madenleri almam lazım. Buradan vurdum mu? İki püskürtücüyü de indirdik. Hatta kraliçe oradan hava savunmasını da alacak. Güzel. Çok iyi olacak. Sola kayma, hava savunması diyorlar. İyi, sıkıntı yok. Orada aslında çoklu cehennem kulesini kaldırabilir miyim? Rakip kraliçe geliyor. Orada çoklu kulesi de vuruyor. Sıkıntı. Şuradan iki tane atayım.
Klan kalesini de aldıracağım. Kraliçe de gidecek orada. Sıfır. Bulamadık. Buradan çarptırırsam hava savunmasını da vurur. Tamam. Çok iyi. Buradan da diğer adet hava savunmasını hedefliyorum. Temizliği okçuları gönder. Ateş atarı da indirdik orada. Celal gönderdim. Zaten koruyucu da gitmişti. Şuradan tepikliyim topu direkt içeriye doğru yönelsinler. Dışarıyı temizlikle uğraşmasınlar. Buradan da bir ışık alıyoruz. Minyon Prens olmasa dahi ordu çok güçlü arkadaşlar. Güzel. Son 21 duvar kalmış bu arada. İnşaatçımız da çıkacak 27 dakika sonra. Minyon Prensimiz yarın çıkacak. Kaleyi tekrardan doldurayım. Son saldırı için gidelim. Son saldırı için de rakip bul dedik lan. <laughs> Vay arkadaş ya, köy biraz son işte lan. Bir 14 açmadın ha. Neyse, ganimet ganimettir. Küpa da küpa. Şimdi nereden vururuz? Buradan biraz çaprazlı. Bir tanesini vurdum, tamam. Kartal da o tarafta zaten. Bu tarafta çok bir şey yok. Kraliçeyi çekmeye gerek var mı? Yukarı döndü. Gerek de yok. Şuradan bir koridor. Balonlar. Koridor özellik.
Kolon da çalıştı. Zaten çok bir şey yapmaya gerek yok. Köy zaten köy binası sonuçta askerler atsak yeter. Maksadım diğer orduda karışmasınlar. Kraliçe sen orada gel. Orada ölme. Gel sen dinlen. Buradan topa da vuralım. Seri olarak çıkalım köyden. Hop tamam. Güzel. Köy binası 17 ile efsane serüvenimize başlamış bulunduk arkadaşlar. Köy binası 13-15 açtı ama olsun, biz 40 kupamızı aldık. Ona bakarız. Bu videoluk bu kadar. 2 saniye like atarak hem kanalımda videoya destek olabilir. Güncel Clash of Clans videolar içinse kanala abone olup bildirim açmanız yeterli olacaktır. Kendinize bakın, hoşça kalın, iyi oyunlar, bol kupalar, bol ganimetler, bol savaş yıldızlar. Allah'a emanet olun.
Play a slow song. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down.